Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni.
Sular dibinde mahi ile, saharalarda ahu ile, abdal olup yahu ile çağırayım Mevlam seni.
Gökyüzünde İsa ile, Tür dağında Musa ile, elindeki asa ile çağırayım Mevlam seni.
Derdi öküş Eyüp ile, gözü yaşlı Yakup ile, ol Muhammed mahbub ile çağırayım Mevlam seni.
Hamdü şükrullah ile, vasfı kulhuvallah ile, daima zikrullah ile çağırayım Mevlam seni.
Bilmişim dünya halini, terk ettim kıylü kâlini, baş açık ayak yalını çağırayım Mevlam seni.
Yunus okur diller ile, ol kumru bülbüller ile, Hakk'ı seven kullar ile çağırayım Mevlam seni.